Certeza. Foi um jogo de duas grandes equipas ao nível.
Akşamlar. Bugün büyük bir maç izlettiğimizi düşün, düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, bundan eminim. İki iyi takımın karşılaşmasıydı bugün ve Avrupa'nın en üst liglerinde görülen seviyede bir futbol vardı sahada. Rakibimiz çok organize bir takım. Onların hocalarını tebrik ediyorum. Taktiksel olarak hem ofansif hem defansif anlamda çok iyi pozisyon alıyorlar. Fenerbahçe yine iyi bir maç çıkarttı. Organize, defansif organizasyonumuz çok iyiydi ve sahada oyuncularım her an golün geleceğine inanıyorlardı. İkinci yarı sahada daha iyi olan taraf bizdik. İlk yarı maç dengeliydik ama ikinci yarıda göstermiş olduğumuz performansla maçı kazandık. Oyuncularımı tebrik ediyorum, taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Şimdi Perşembe günü bir maçımız daha var. Avrupa'da grup birincisini belirleyecek bir maç. Bizim için önemli. Bir an önce oyuncularımın toparlanıp o maçta da tekrardan güzel bir gösteri sergileyebilmeleri için çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor.
No futebol não é nada disso. O futebol são dinâmicas, muitas das vezes não se consegue porque o adversário tem muito mérito também.
Futbol sahada oynanıyor. Futbol PlayStation değil. PlayStation'da istediğiniz oyuncuyu istediğiniz yere koyup istediğiniz şekilde oynatabiliyorsunuz ama futbol böyle değil. Sahada farklı dinamikler var. Bazen rakiplerinizin de hakkını vermeniz gerekiyor. Defansif olarak sizin istediklerinizi yapmanıza engel olabiliyorlar. Ama ben ve meslektaşlarım, yani teknik direktörler bunun için varız. Maça bakıp nelerin iyi gitmediğini görüp bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Belirtmiş olduğum gibi futbol PlayStation değil ama önemli olan bu e, eksik gördüğümüz kısımları düzeltebilmek. Doğru söylüyorsunuz. İlk yarıda Batshuayi ile Valencia birazcık birbirlerine mesafeleri vardı, birbirlerine uzaklardı. Bu aslında benim Valencia'dan istemiş olduğum bir hareketliliğin de sonucuydu. Ama oyuna sonradan girenler maçın kaderini değiştirdiler. Batshuayi ile Valencia çok koştular yetmiş dakika boyunca hem ofansif hem defansif anlamda. Dolayısıyla biraz yoruldular. Ön bölgeye birazcık daha hız katmamız gerekiyordu. Oyuna sonradan giren üç ofansif oyuncu Rossi, Emre Mor ve Pedro bizim bu ihtiyacımız olan hız ve kaliteyi kattılar. Tıpkı Batshuayi ve Valencia'nın da oynadıkları süre boyunca yaptıkları gibi.